Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Ali Koç sezonun en pahalı transferini planlıyor. Fenerbahçe sınırları zorlayabilir. Sezonun en pahalı transferine hazır olun. Ali Koç 40 milyon euroluk yıldız için masada. Fenerbahçe Victor Boniface'i transfer etmek istiyor. Gegen Media YouTube kanalından Taylan Sedef'in haberine göre Fenerbahçe Boniface'i bonservisiyle transfer etmek istiyor. Boniface'in transfer süreci hakkında son durumu anlatan Taylan Sedef, Fenerbahçe'nin Almanya Ligi'nden ilgilendiği Santfor Boniface, Fenerbahçe Boniface'i bonservisiyle istiyor. Fenerbahçe net olarak istiyor. Çok zor bir transfer dedi. Ayrıca Galatasaray'da futbolcuyla ilgilenen kulüpler arasında. Öte yandan Alman basından Fußball Transfers'teki bilgilere göre Leverkusen Boniface için 40 veya 50 milyon euro bonservis istiyor. Transfer bu bedellerle biterse Boniface Türk futbol tarihinde en fazla bonservis ödenen futbolcu olarak tarihe geçebilir. Alman ekibinde bu sezon beklentileri karşılayamayan 24 yaşındaki Boniface oynadığı 27 maçta 11 gol, 2 gol pası vermişti. Geçtiğimiz zamanlarda Bayer Leverkusen'de forma giyen futbolcunun Galatasaray forması giyerek fotoğraf paylaşması sonrası Boniface ile ilgili aramalar yoğunluk kazanmıştı. Victor Boniface'in sosyal medya hesabından bir paylaşım yapıp Osimhen'i etiketlemesi Galatasaray'a mı geliyor sorularını akıllara getirmişti o dönem. Bayer Leverkusen ile ilk sezonunda kendisini hızla hayranların favorisi olarak belirleyen Boniface için zor bir kampanya oldu. 24 yaşındaki oyuncu Der Werkself'e 2023-24'te tarihi bir çifte ilham verdi. Ancak geçen dönemde tüm yarışmalarda 27 maçta sadece 11 gol atmayı başardı. Ayrıca sadece 12 Bundesliga maçına başlayarak ve formdayken bile başlangıç kadrosundaki yerini kaybeden bir sakatlık yılı geçirmişti. Saha dışında da bir dizi olay oldu ve Ocak ayında Suudi kulübü El Nasr'a transfer eşiğindeydi. Ancak hareket son dakika başarısız oldu. Bayer Leverkusen Boniface'ten ayrılmaya istekli olduklarını bildirerek 50 milyon euroluk bir fiyat belirledi. Nijeryalı milli futbolcu Victor Boniface 2024-25 Bundesliga sezonunun önde gelen floplarından biri olarak seçilmenin onursuzluğunu yaşadı. Saygın çıkış Kicker tarafından düzenlenen ve Alman üst ligindeki oyuncuların anonim bir anketine dayanan yıllık oylama Bayer Leverkusen forvetinin verilen toplam oylarının %6.9'u ile 3. olduğunu gördü. Flop listesinin başında 13.4 ile Bayern orta sahası Palhinha yer alırken Borussia Dortmund'dan Julian Brandt 10.2 puan aldı.